Piller, aküler, bataryalar ve elektrik santralleri günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız elektrik enerjisi kaynaklarıdır. Televizyon, fırın ve bilgisayar gibi elektrikli araçların birçoğu şehir elektriği ile çalışır. Şehir elektriği elektrik santrallerinde üretilir, elektrik iletim hatlarıyla evlerimize kadar taşınır. Şehir elektriği güçlü bir elektrik enerjisi kaynağıdır. Otomobil, uçak, gemi ve motosiklet gibi ulaşım araçları, kendileri için gerekli olan elektrik ihtiyacını akümülatör yani akü denen elektrik enerjisi kaynaklarından sağlar. Akü, araçlardaki motorun hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirip depolayabilir. Farklı aletlerin çalışmasını sağlamak için farklı güçlerde aküler bulunur. Saatler, radyo, el feneri ve bazı oyuncaklar elektrik enerjisi ihtiyaçlarını pillerden sağlar. Piller, akülere göre daha düşük güçte elektrik enerjisi üretir. Pille çalışan aletlerin hepsi aynı güçte pillerle çalışmayabilir. Bazı aletler çalışmak için daha güçlü pillere ihtiyaç duyar. Cep telefonu, telsiz ve dizüstü bilgisayar gibi aletler birden fazla pilin bir araya gelmesiyle oluşturulan batarya sistemleriyle çalışırlar. Günümüzde radyolar ve dizüstü bilgisayarlar hem şehir elektriğiyle hem de batarya ve pil gibi elektrik enerjisi kaynaklarıyla çalışabiliyor.